Her Bahar Bir Orman, Bir Dünya Yeşil projesi kapsamında Şehitkamil ilçesinde 94.060 metrekare alan yeşillendirildi. Şehitkamil Belediyesi tarafından 12 yıl önce hayata geçirilen proje kapsamında binlerce fidan daha toprakla buluşturuldu. 23. Etap Şehitkamil Ormanı'na toplam 5.922 fidan dikildi. Fidan dikim programına Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu, Şehitkamil Kaymakamı Ömer Kalaylı, İl protokolü, vatandaşlar ve öğrenciler katıldı. Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu 2009 yılından bu yana ağaçlandırma çalışması yaptıklarını söyleyerek bu konuda çalışmalarına devam edeceklerini dile getirdi.
Şehitkamil Belediyesi olarak 2009 yılında başlatmış olduğumuz etkinliğimizde pandemi nedeniyle maalesef üçünü sizlerden yoksun olarak gerçekleştirdik. Şehitkamil Belediyesi olarak yeşile vermiş olduğumuz değer noktasında Orman Müdürlüğümüz, Milli Emlak Müdürlüğümüz tarafından gösterilen her noktada ağaçlandırma çalışması yaptık. Son olarak özellikle otoyolun kenarında bulunan bu noktada bir uçtan, organizenin ucundan başlayıp, Suboğaz'dan başlayıp, Beylerbeyi'nden başlayıp Gazi Kent'in arkasına kadar giden noktada geniş bir alanımız vardı. Bunları da etapların içerisine dahil ettik ve Büyükşehir Belediye Başkanımızın da başlatmış olduğu her kavşakta, boş bulunan her yerde ağaç dikilmesi noktasındaki etkinliği biz de şehrin bu boyutunda yapmaya gayret gösterdik. Çok şükür şu ana kadar yapılan bu etkinliklerde %98'e yakın bitkilerin tutması söz konusu. İnşallah bunlar bu başladığı şekilde devam edecek.
Ağaçlandırma konusunda Şehitkamil Belediyesi'nin en iyisini yaptığını belirten Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin de sözlerini çalışmalarda emeği geçen herkese teşekkür ederek bitirdi.
Zaten amblem her şeyi anlatıyor. Şuna bakın. Zaten çalışırken nasıl bir amblem Şehitkamil deyince baktığımızda içinde ağaçların içinde insanların olduğu ve Şehitkamil'i cennete dönüştürmek isteyen bir anlayışla yola çıktı başkanım. Ve ustalık dönemi, kendisi ve çalışma arkadaşlarımız, Şehitkamil'deki bütün kardeşlerimiz, onların da eline yüreğine sağlık. Bu iş takım işi. Başkanından çaycısına, buradaki temizlikçisinden ağaç diken kardeşlerime şöyle bakınca burada bir tertip var, bir düzen var. Toprağın kalitesine bakın, sulama aletlerine bakın, hepsi birinci sınıf. Şehitkamil yaparsa en iyisini yapar.
Bayraklarından alnına ışıklar vuranlarındır.
Şehitkamil Yeşil! Yeşil Gaziantep! Yeşil Gaziantep! Yeşil Gaziantep! Yeşil Gaziantep!